Baran, çok acıktım. Ne zaman hazır olur yemek?
Yumurtalar biraz daha pişince tamamdır. Pul biber falan koyayım mı?
Sessiz ol, uyuyor.
Ne yapayım, alışamadım daha.
Ya herkes nasıl alışıyor? Biz de alışacağız.
Odada uyusa daha iyi değil mi?
Bilmem. Hep gözümün önünde olsun istiyorum. Bulacaksın onu değil mi?
Şair mi diyorsun? Buluruz elbette. Ama sen de gönlünü ferah tutacaksın. Anlaşmıştık.
Evet anlaştık. Ama Baran, baksana yavrumuza. O burada böyle masum masum uyurken ona bir şey olmayacak diye korkmamak mümkün mü?
Miran Bey'imiz masum masum uyusun. Onu koruyan annesi ve babası var arkasında. İçi rahat olsun yani.
Tamam, iletirim ben ona.
Her zaman büyük düşmanlarımız oldu Dilan. Hepsini de bertaraf ettik. Şair kim ki? Onun da hakkından geliriz evvelallah. Güven bana.
Güveniyorum.
Gülüm, uyandırdım mı seni?
Yok, uyumuyordum.
Ya ben toplantının bu kadar süreceğini bilemedim. Kusura bakma.
Önemli değil. Olur öyle şeyler.
Bak sana en sevdiğin tatlıdan aldım. Sabah yersin. Ha, ama bu gidemediğimiz yemeğin telafisi değil ha, yanlış anlama. O yemeğe gidilecek, söz.
Olsun, başka zaman da gideriz. Tatlı için teşekkür ederim.
E sen niye uyumadın bu saate kadar gülüm?
Ee, uyumaya çalıştım da Dilan'ın sesine kalktım. Kabus görmüş.
Ha, ben de aşağıda gördüm az önce. Abimle mutfaktalardı. Gece yemeği yiyorlar deyip rahatsız etmedim ben de.
Ha, iyi yapmışsın.
Yarın devam edeceğiz toplantıya. Bitmedi. Ben de sonra devam ederim dedim. Hadi sen uyu hayatım. Ben de geliyorum.
Tamam canım.
Allah Allah.
Lan! Ne oldu lan? Çıkar lan maske! Çıkar lan! Sapla lan! Sapla! Sapla lan! Sapla! Sapla diyorum sapla! Sapla hadi! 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 Yemedim lan! Hadi sen! Abi! Oh! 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 Kırma lan parmağını! Kırma! Lütfen! Ah! Ah! Manyak herif! Parmağıma kırdı! Ah! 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 Ah!